sekiz Eylül iki bin yirmi Cepte Psikiyatri'de yine bir aradayız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru, tıbbi ve bilimsel bilgiyi koymak. Doğru psikiyatrik bilginin bir koruyucu hekimlik uygulaması olarak kolay ulaşılabilir olmasını, e, arttırmak, farkındalığı arttırmak. Evinden çıkamayanlar, pandemi döneminde psikiyatriye ulaşımı zor olanlar, e, yine uzaktaki, e, Türkiye dışındaki hasta, ana dilde terapi alması gereken Türkiye dışındaki hastalar gibi kişiler için de telepsikiyatri, kamerayla görüşmenin, e, yaygınlığını, e, yaygınlaşmasını, bilinimini arttırmak, bunun olabileceğini göstermek. Doğru bilgiyi ne kadar kolay aktarabildiğimizi göstermek. Bu yüzden soruları yanıtlıyoruz. Bugünkü konumuz yas süreci. E, bunu seçme nedenimiz pandemi nedeniyle ciddi kayıplarımız oldu ve olmaya da devam edecek gibi görünüyor. Burada nasıl davranacağımızı konuşmak lazım. Psikiyatride yas biraz daha komplike bir konu. Sadece, e, şey olarak düşünülmüyor. Yani ölüm olarak düşünülmüyor. Bizim yatırım yaptığımız, e, paylaştığımız, içinde bulunduğumuz her türlü durumdan ayrılmamız yasa neden olabilir. Evinizden taşınmanız, ortamınızı değiştirmeniz, emekli olmanız, Milli Piyango'dan büyük ikramiye çıktığında eğer evinizi, semtinizi, koşullarınızı değiştirseniz yas yaşayabilirsiniz. Çünkü alıştığınız tüm alışkanlıklar değişecek. Size destek olan, ruhen destek olan herkes değişecek. İlişkileriniz değişecek. Bu kolay bir süreç değildir. Bu yüzden e, herkes bununla ilgili yas yaşayabilir. Fakat biz bugün kişisel kayıplarımızı, insan kayıplarımızı konuşacağız. Yas sürecinin aşamaları var. İlk aşaması her zaman bir hissizlik, yani algılayamama, bir donukluk, o şok aşaması. Bunu hemen takip eden şey yirmi dört kırk sekiz saat sürebilir bu. İnkar aşaması geliyor. İnkar aşamasında bu olmadı, olamaz, öfkeyle beraber. Nasıl olabilir? Tanrım neden ben? Niye benim çocuğum? Niye benim annem? Neyi eksik yaptım gibi bir inkar aşaması geliyor. Öfke, tepkisel davranmalar geliyor. Her şey olabiliyor bu noktada. Öfkelerini sağlık çalışanına gösterebilir, çevreye gösterebilir, yakınlarına bağırabilir, babamı üzdün o yüzden öldü gibi ya da ilgilenmedin diye.
İnkar aşamasını hemen takip eden aşama pazarlık aşaması, keşke aşaması. Artık keşke şunu yapsaydık, keşke bunu yapsaydık, keşke geçen yaz önerdiği tatile gitseydik, keşke daha çok görseydim, keşke doktorun önerdiği kemoterapiyi yaptırsaydık ya da yaptırmasaydık. Hiç fark etmez. Değiştiremeyeceğimiz şeylerle ilgili o inanılmaz bir kafa yorma. Keşke aşamasında sürekli ihtimalleri düşünerek konuşma. Sürekli kendinde bir suç arama, yani neyi eksik yaptım, öyle mi yapsaydım, böyle mi yapsaydım gibi süreçler. Bu süreçler travmayla da karışabilirler. Yani bu sorgulama süreçleri, örneğin suya düşüp de arkadaşını, çok yakın arkadaşını kaybeden bir askerde onun yerine ben nöbet tutsaydım olabilir. Ya da bu oğlu şehit olan birinde farklı olabilir. Ya da kendi kullandığı arabayla kaza yapıp oğlunu kızını kaybeden bir babada çok farklı olabilir bunlar. Çok daha travmatik geçebilir. Çok daha etkileyici olabilir. Yıkıcı olabilir. E, Pazarlık aşamasından sonraki aşama yavaş yavaş bunun kabullenilmesi. Bir çaresizlik dönemi. Bir e, kabullenme dönemi aslında. Bu dönem depresyona çok benziyor. E, hayattan çekilme, e, ilişkilerini sınırlama, e, kendini kapatma, belki alkol çok alma, e, sürekli bir mezarlığa gitme e, isteği, sürekli bir e, o kişiyle ilgili konuşmak isteme gibi. Ve ondan sonra bu, bu dönem çok uzarsa e, patolojik yas ya da travmatik yas dediğimiz bir döneme dönüşebiliyor. Depresyonla benzer tedavi ediyoruz. Çünkü tüm bulguları majör depresyona benzer. E, ve bu süreç atlatılırsa da, atlatılamazsa patolojik yas, atlatılırsa da tekrar reorganizasyon, tekrar hayata katılma süreci başlıyor. Peki yas süreci nasıl geçirilmeli, nasıl yardımcı olmalı, kimler ne yapmalı, nasıl e, destek olabiliriz? Öncelikle zaten tüm dinler ve toplumlar, tüm kültürler yası tedavi edecek şekilde e, törenler oluşturmuşlar. Yani Uzak Doğu'da ölünün üç gün evde tutulması, e, Batı toplumlarında filmlerde gördüğümüz en iyi halin hatta makyaj yapılarak e, konması tabut içinde ve insanların vedalaşması, bir yemekte iyi yönlerinin konuşulması. Bizim biraz daha sert bizimki, hani en yakınlarının yıkaması, en yakınlarının mezara indirmesi, e, bir sürü tören. Yani ölü evinde kırk gün yemek pişmiyor, e, işte herkes geliyor, herkes soruyor nasıl oldu, başın sağ olsun. Aslında konuşturmaya ve duyarsızlaştırmaya yarayan törenler bunlar. Çok iyi törenler.
Çünkü yas konuşarak geçiyor. Yas acıtarak geçiyor. Yas ağlatarak geçiyor. Pek çok kültürde, bizim kültürümüzde de yas cenaze töreninde ağlayıcılar vardır. Yani üstlerini başını yırtarak ağlayan insanlar vardır. Ağıtlar yakılır. Yani çok önemli bir şey, e, duygunuzu ifade edebilmek, yasın çabuk geçebilmesi için, yasın e, en az hasarla geçebilmesi için pek çok kültürde bu törenler var. Bu törenler e, o şok duygusu sırasında hani hemen kişiyi korumaya alacak şekilde planlanmış, yemek pişirilmiyor. Gerçekten de yakın çevrenin, bu acıyı çok yoğun hissedenler için, birincil çevre için bir koruma kalkanı oluşturmasında fayda var. Çünkü o şok ve hissizlik anında kendine bakamayabilirler, yemeden içmeden kesilebilirler. Ee, çok saçma şeyler yapabilirler. O kırk günlük bizim o e, ölü evindeki süremiz önemli. O sürede gerçekten bakım çok gerekiyor, inkar aşamasında. Destek çok gerekiyor. E, sonrasında başka törenlerimiz var. kırkı, elli ikisi, yetmiş ikisi falan gibi. Yani bunlar da hep aslında bir kontrol. Geçti mi? Nasıl? Ona bir görev vermek, görev tevdi etmek ve bunu yapacaksın demek. Basitçe destek olmak gerekiyor. Ee, ölen hakkında konuşmak gerekiyor ve iyi konuşmak gerekiyor. Yine bizim kültürümüz hakkında ölünün arkasından kötü konuşulmazı bir gelenek olarak hatırlayın. Bunların hepsi yası iyi geçirmek için önemli. E, kişinin duygularını ifade etmesine izin verilmeli. E, desteklenmeli. E, gündelik aktiviteleri desteklenmeli. Yani okula gidiyorsa hani üç günden beş günden sonra okula gitmeye devam etmeli genç çocuk. Ya da işe gidiyorsa üç beş günden sonra hani daha esnek ama işle ilgili danışmak, sormak ya da belli şeyleri yaptırmak, hani bir bahçe varsa e, bu kişiler ölen e, acılarını unutmanın öleni unutmak anlamına geleceğini zannediyorlar. E, nasıl yani o karanlıkta, soğukta yatarken ben nasıl gülebilirim, yemek yiyebilirim diye düşünüyorlar. Bu kişilerin e, aslında e, aslında bizi seven insanlar ölmeden ölmüyoruz. Sanki uzak bir yere gitmiş gibi hissediyoruz. O onu dönüştürüyoruz. Biz onu gömebilirsek o dönüşüyor. Öyküyü tamamlayabilirsek, aslında her ölüm bir öykünün tamamlanması, yarım kalmaması gerekiyor. Biz eğer o öyküyü tamamlayabilirsek o dönüşüyor ve içimize bir yere yerleşiyor. Ve onu her anımsamamız aslında onunla buluşmamız. Yani keşke babam da çocuklarımın mezuniyetini görseydi dememiz aslında babamızla konuşmamız.
Çocuğunuza, çocuğunuzun yaptığı bir davranışın babanızın yaptığı davranışa çok benzemesi ve sizi gülümsetmesi aslında babanızla konuşmanız. Kaybettiğiniz kişiyle konuşmanız. Bu çok önemli bir şey. Ve e, herkes de farklı yaşayabilir bu süreci. E, yani üç kardeş bir baba kaybeder. Hani birisi babasını kaybetmiştir, e, en küçüğü. En büyük baba olmuştur. Öbürünün çatışması yarım kalmıştır. Hani aynı kişi kaybedilmiştir ama herkes farklı yaşar bunu. Bu yüzden bu tepkilerde biraz esnek olmak lazım. Destekleyici olmak lazım. Ee, bu kaybın nasıl olduğu çok önemli dediğim gibi. Hani ani bir trafik kazası çok hızlı acıtıcı olabilir ama daha hızlı geçebiliyor. Ee, vedalaşma şansı veren ama öfke de duyurabilen bir Alzheimer süreci olabilir. Bir kanser süreci olabilir birkaç yıl süren. Yatalak kalabilir. Ondan sonra kayıp olabilir. Mesela uzun sürenlerde vedalaşma şansı, o törenleri yapmazsak, işte sabahleyin düzgün kahvaltı etmezsek, bol bol fotoğraf çektirmezsek, konuşmazsak e, ya da bizi çok bezdirirse, yardım almazsak ve e, bizi çünkü bıktırabiliyor uzun bakım hastaları. E, kayıp sonrasında çok ciddi bakım veren de depresif ataklar görüyoruz. Ben ona nasıl kötü davrandım diye. Yani gerçekten e, bir profesyonel yardım da alınabilir. Çok önemli. Kayıp sürecinde yapmamamız gerekenler var. Yapmamız gerekenleri tamamlayın. Ani hareketler yaptırmayın. Yani taşınmak gibi, ani kararlar verdirmek gibi. Ee, ölenle ilgili, geçmiş zamanla ilgili konuşun. Yani iyi bir insandı gibi, çok severdim gibi e, geçmişe dönük konuşmak lazım. E, yasın tamamlandığını ben e, yakınlarının rahmetli kelimesini kullandığı zaman içim rahatlıyor, anlıyorum. Evet, kabullenmişler oluyor. E, resmini büyütüp işte köşeler hazırlayıp bir ibadethane, ibadethaneye dönüştürmemesini sağlamak. E, o kişiyle ilgili eşyaları işte sergilememesini, hani ana değeri olmayanlar dışında yavaş yavaş tasfiye etmesini sağlamak lazım. Bir bebek çocuk kaybından sonra hemen bir çocuk yapmamak. doksan dokuz depreminden sonra çok gördük bunu. Yani yine doksan dokuz depreminde hemen orayı terk edenler travma sonrası stres bozukluğunu daha çok yaşadılar. Kalıp kurtarma çalışmalarına devam edenler de daha az gördük travmayı. Kabullenmeyi kolaylaştırıyor bunlar. Bunlara destek olmak lazım. Yapmamamız gereken şeyler var. Bunlar neler? Duyguların ifadesine engel olmayın. Yani ben yakınımı kaybetmişim. Tabii ki canım yanacak. Tabii ki ağlayacağım. Hiçbir şey olmamış gibi durabilir miyim? Normal insan davranışı bu. Tabii ki o inkar ve keşkeye kadar, e, keşkenin sonuna kadar, hatta çaresizlik dönemime kadar. Ben e, bu üç ayda altı ay sürebilir. Bazı kitaplar bir, bir buçuk yıla uzatıyor. Ama genel kabul gören şey üç altı ay.
Tabii ki ağlayacağım, tabii ki canım yanacak, tabii ki konuşmak isteyeceğim. E, bu son derece doğal. Bu dönemde benzodiazepin grubu ilaçları vermek, bu dönemde ağlama, güçlü ol, çocukların için ayakta dur, sen bunu yaparsan ne olur gibi duygunun boşalımına izin vermeyen, duyguyu sınırlayan ifadeler kullanmayın. Yanında durun ve sarılın. Yanında durun ve desteğim deyin. Seni anlıyorum gibi saçma sapan kelimeler kullanmayın. Yani mümkün değil bir insanın bir insanı anlaması teorikte. Hele hele bu kadar büyük bir acıyı anlamanız imkansız. İmkansız bir şey. Kardeşler de birbirini anlamaz, çocuklar da birbirini anlamaz. Yani. Çünkü herkes farklı yaşıyor bu acıyı. Sarılın ve birlikte ağlayın. Sarılın ve destek olun. Yemeğine destek olun, işine destek olun, sosyal faaliyetlere destek olun. Bu kadar yani yanında olmak dışında bir şey istemiyoruz sizden. Ve ölenle ilgili iyi şeyler söyleyin. Şunu çok iyi yapardı, çok iyi kek yapardı. Ne kadar gülmüştük. Ne kadar e, iyi bir insandı, iyi konuşun. Bunlar yeterli. Ve daha sonra da en çok etkilenen bu birincil yakınlarla ilgili hayata katılmalarını kolaylaştırın. Yani çıkarın evden pikniğe gidin. Çıkarın evden dışarıya gidin. Çıkarın evden hani e, birlikte bir şeyler yapın. İlla eğlenmeniz gerekmiyor ama dinlenmek olabilir, dinlemek olabilir. Evet, ne yazık ki tekrar tekrar dinlemek gerekiyor. Tekrar tekrar konuşmak gerekiyor. O acı geçene kadar. Bunlar yas sürecinin, normal yas sürecinin aşamaları ve yapmamız gerekenler. E, patolojik yas varsa, yani üç altı ayı geçtiyse, özellikle dediğim gibi travmatik kayıplarda olabiliyor bu. Ben asker kökenliyim. Pek çok şehit cenazesine katıldım. Ee, en nefret ettiğim görevlerden biridir. Daha sonra da izliyorsunuz tabii ki bunları. Ee, şehit oğlu için ev yaptırıp üzerine ziline ismini yazanı biliyorum. Her yemekte sofraya tabak koyanını biliyorum. Yani gerçekten çok kötü. Ee, yine mesela kaybedilen kişinin isminin yeni doğan bir çocuğa hemen verilmesi falan çok büyük sıkıntıdır. Yani yerine konmuş çocuk diyoruz bunlara. Çok büyük sıkıntı bunlar. Böyle durumlar varsa mutlaka yardım alınması lazım. Patolojik yas bu insanlarda onu unuttuklarında e, hani acılarını geçirdiklerini onu da unutacaklarını zannediyorlar. E, çok büyük bir sıkıntı. Özellikle uzun birlikteliklerden sonra eş kaybı yaşamı çok darmaduman ediyor. Yani bizim stres ölçeklerimizdeki en büyük, en yüksek puanı alan şey eş kaybıdır. Eş ölümüdür.
Sanıldığı gibi çocuk ölümü falan değildir. Tabii ki o da çok acı, acı. Dilimizde var, evlat acısı gibi koydu denir. Ama bunların hepsi hayatı darmadağın ediyorlar. Ben bunu acıtmayan birini görmedim. Bunlara hazır olunamaz. Yani ölüm, doğum, evlilik gibi şeylere hazır olunamaz. Bunlar gelir ve hazmedilir. Bu acıyı çok güzel anlatan filmler var. Bruce Willis'in galiba Cennet Bahçesi vardı. Benim çok sevdiğim Kieślowski'nin üçlemesi Mavi filmi çok güzel. Mesela o da bir travmatik yas. Eşi bir trafik kazasında yanında metresiyle ölüyor. Çok da iyi bir ilişkileri olduğunu düşünürken asıl eş. Oradaki o acısını hissetmek, o hissizliğini gidermek için elini duvara sürtmesi gibi ya da o blackout'ları, yani kameranın kapandığı anlar falan muhteşem bir yası anlatan çok güzel bir e, film. İzlemenizi öneririm. Yas sürecindeki o e, gerçekten kötü konuşmamakta fayda var. Eğer kötü şeyler e, yaşadıysanız o kişiyle ilgili, hani formal bir temas dışında uzakta durmanızı, temasınızı nezaket çerçevesinde azaltmanızı öneririm. Olabilir yani herkes herkesi sevmeyebilir. Bunlar yasla ilgili yapacaklarımız. Ee, hepimiz, e, yani çok güzel bir laf var. Allah sıralı ölüm versin der bizim kültürümüz. Hepimiz bir anne bir baba gömeceğiz. Buradaki bizim duruşumuz e, çocuklarımıza da rol modeldir. E, son derece önemli. E, özellikle uzakta olanlar son anlarında mesela Alzheimer son dönemi, kanserin son döneminde e, uzun yıllardır görmemiş babasını yurt dışında ya da işte bir yıldır görmemiş ama baba otuz kilo kaybetmiş. Kafasındaki o iri yarı pehlivan adam küçük bir şeye dönüşmüş. İnanılmaz e, anlamsız tepkiler verebiliyorlar. Yoğun bakıma yatıracağım, ne yaptınız babama filan olabiliyor. Burada akil ve ailenin büyüklerinin devreye girmesinde fayda var. E, bu da çok ayrı bir konudur. Yani saygın bir ölüm. Hani borular, direnler içinde değil de sevdiklerinin yanında saygın bir şekilde ve huzur içinde ölmek de bence bir haktır diye düşünüyorum. Çok e, zor konular bunlar. Karar vermesi çok zor konular. Mutlaka profesyonel yardım alın. Hemen e, sorulara geçelim. E, dünkü sorulardan başlıyorum. E, Fatma Hanım demiş ki, siz öneride bulun diyorsunuz. Ama benim çok sevdiğim bir ablam var, trikotermisi var ve takıntılı biri. Çok konuştum, doktora gitti ama dirençli, asla kabul etmiyor durumunu. Ee, bir tuhaflık var. Ee, ben gittim, kendim çok zor durumlar yaşadım, gittim. Ee, bana göre hafif olmasına rağmen gitmiyor diyor. İçgörü hastalığın ağırlığı ya da hafifliği ilgili değil mi? Kişilik yapısıyla mı ilgili? İçgörü biyolojiyle çok ilgili e, Fatma Hanım. Ee, hani gözlerimi kapattığımda ellerimi birleştirebilmem bir içgörü. Ya da gözüm kapalıyken kolumun nerede olduğunu görebilmem bir içgörü. Sabah kalktığımda bugün iyiyim bir içgörü.
E, Ahmet'ten daha iyi koşuyorum, e, Ayşe'den daha iyi kek yapıyorum bir kıyaslama ve içgörüdür. Kendini değerlendirme yeteneğidir içgörü. Sağ elini kullananlarda parietal lob civarına kodlanmıştır. Örneğin sol tarafına inme inmiş yaşlı yoğun bakım yatağında yatıyordur. Her tarafında borular, direnler vardır. Ve der ki doktora beni çıkarın, yani ölmek üzere beni çıkarın, kendimi çok iyi hissediyorum der. Paranoidlerde bozulabiliyor. Sadece trikotilomanisi yoktur. Kuşkusu vardır, alınganlığı vardır, içe kapanıklığı vardır. Bu bölge etkilenmiştir bir şekilde. E, son derece zor bir durum. E, çok sıkıntılı. Yani yakınları uyarılmalı, gerekirse vesayet altına almak bile gerekebilir. E, eğer psikozsa, içgörü yoksa, tedaviyi kabul etmiyorsa. Fadime Hanım e, teşekkür etmiş. Ben teşekkür ederim zaman ayırıp dinlediğiniz için. E, kızım yirmi yaşında, on dört yaşından beri bir takım sıkıntılara başladı. Kendini işe yaramaz, beceriksiz, kalıp ortama giremiyor gibi hissediyor. Anksiyete bozukluğu dedi. iki yıl ilaç aldık, ilacı bıraktı, okulu bıraktı, sorumluluk kalmadı, yalnızlığı seviyor, odasından çıkmıyor. Anlattığınız hiç anksiyete bozukluğu değil. Anlattığınız ya bir kişilik zemininde anksiyete olabilir ya da e, psikotik bir tablo olabilir. E, tedaviyi kabul etmiyorsa biraz önce söylediğim gibi sulh hukuk kurumundan vesayet e, alıp e, bu kişinin tedavisi gerekir. Yani e, tedavi etmezseniz yıkılıyorlar, deteriore oluyorlar, giderek sosyalleşmeyi unutuyorlar. Yani bir psikotik atakta bir odada kalan insan tanışmayı unutuyor yani. Çok büyük bir sıkıntıdır. Doğru yapmıyorsunuz. Yani lütfen ailenizin büyüklerine, eğitimlerine, ailede varsa hukukçulara, doktorlara danışın. Aile hekiminize danışın, bir psikiyatriste danışın ve yardım alın. Tedavi edilmelidir. Anlattığınız şey psikotik tablo. Yani dezorganize şizofreni tarif ediyorsunuz. Doğru değil. Ee, Sibel Hanım kaygıları gidermek için birçok keyifsiz olayları ve düşünceleri rahatlatıyor. Ee, doğru mudur? Birçok keyifsiz olayın sebebi kaygımdır. Elbette kaygı ya da tıbbi adıyla anksiyete ruhun ağrısıdır. Nasıl koştuğunda ağrı oluyorsa, bir yere vurduğunda ağrı oluyorsa, romatizmadan ağrı oluyorsa, hani pek çok şeyden ağrı olabilir. Bunu vücudun atlatıp atlatmaması önemli. Eğer savunma sistemleriniz iyiyse bunu atlatırsınız. Beslenmeniz iyiyse, stresiniz azsa bunu atlatırsınız. Değilse e, atlatamazsınız. E, o yüzden zaten ilaçla kaygıyı giderip, ağrıyı geçirip yapmamız gerekenleri yapmaya başladığımızda, ev ödevlerimizi, yaşamımızı düzenleme yapmaya başladığımızda kaygıyı yaratan durum da geçtiği için kaygıyı da geçirmiş oluyoruz. Yani bu hiç farkı yok bel ağrısının tedavisinden. An, e, Tülay Hanım, antisosyaller tedavi edilebilir mi? Edilirse ne kadar zamanda? Çünkü biz bunu yanıtlamıştık ama tekrar vurgulayayım. Ben antisosyaller kendileri istemediği için tedavi edilemiyorlar. kırk yaşından sonra bu azalıyor. Mustafa Bey, benim kişiliğim değişti çok. on beş yaşında farklıydım, bipolar oldum. otuz beş, sonra otuz beş yaşına girdim, çok değiştim. Alkolü çok alıyorum. Her gün eskiden, şimdi çok çok alıyorum diyor.
Bu yüzden Depakin'i aksatıyorum diyor. Mustafa Bey, yani on beş yaşında bipolar tanısı koymak zor. yirmi bir yaşından önce tanı koymamayı öneririm. Ergenlikle çok karışır, kişiliklerle çok karışır. Ama otuz üç yaşında halen Depakin kullanıyor, dalgalanıyor, depresif ve manik ataklar geçiriyorsanız elbette zaten afektif yapı dalgalanır ve pek çok semptom gösterir. Alkol bizim hastalarımızda sakinleşmek için çok kullanılır. Ama gece uyuyabilmek için, sakinleşmek, topluma karışmak için self medikasyon, kendini tedavidir bu. Ama alkol yan etkileri çok fazla olan bir sakinleştirici. Bunun yerine düzgün bir antidepresan kullanmak çok daha önemli. Çok daha iyi, düzgün bir tedavi almak. Bu yüzden lütfen hemen yardım alın. Hemen doktorunuza ulaşın. Çözülür diye düşünüyorum. Ee, Halis Bey, günaydın Halis Bey. Ee, kayıpların ardından yaşanan yas sürecine ilaçla müdahale edilmelidir, edilmeli midir? Ee, eğer e, kronik bir hastalığı yoksa, yani iki tane M I geçirdiyse filan sakinleştirici verelim. Çünkü çok kötü olabiliyorlar. Ama böyle bir şey yoksa özellikle benzodiazepin vermemek istiyoruz Halis Bey. Çünkü yasın acıtması gerek. Ağlatmadan geçmiyor bu meret. Mutlaka ağlayacaksınız. Yani yas acıtacak. O dönemde ilaç vermemeye çalışıyoruz. Fakat keşke döneminden sonra ağlamayı azaltabilmek adına antidepresan verilebilir. Antidepresanlar o acıyı azaltmıyorlar. Sadece işlevselliği bir parça düzeltiyorlar. Duruma bağlı, geçmiş hastalığına bağlı. Birlikte değerlendirmek çok önemli gibi. Ee, bir hanımefendi Özlem Hanım, bebeğimi kaybettim, hayır evlat olmayacaktı belki dediğinde onu ciddi anlamda hırpalamak istedim demiş. Gerçekten böyle e, odun tipler var. Yani e, yani baklayı ağzından çıkarmak istiyorsun. Yani sus kardeşim yani. Teselli etmek zorunda değilsin yani. Sus ve çok üzüldüm de sarıl ve geç yani. Sus yani. Ee, çok büyük bir sıkıntı. Ee, Halis Bey, e, Ankara Gata Uyku Laboratuvarı'nın uyku testinden tanıya ulaşılabiliyor muydu? Polisomnografi bir tanı aracı olarak kullanılabilir mi? Polisomnografi ilaç çalışmalarında kullanılıyor. E E G, e, e, polisomnografi aslında buna eklenmiş olan hareket bozuklukları beraber E E G'dir. Elektroensefalografidir. Dikkat eksikliğinde e, alfa ve teta dalgaları farkı E E G'deki e, F D A'den, Amerika'dan onay aldı. E, pek çok hastalıkta isteniyor. Özellikle bir odak görürsek bizi etkiliyor. E, ama şizofreni, depresyonda halen kullanamıyoruz. Kantitatif E E G'yi bunun için kullandığını söyleyen yerler var ama kanıtlanmış bir şey yok ne yazık ki. Halen bir ayırıcı tanı olarak kullanıyoruz. Elbette ki işte sesler duyan birinde E E G çekmek önemli çünkü bu temporal epilepside de oluyor. Bu yüzden bizim için ayırıcı tanıdır. Kerim Bey, Ölen bir kişinin hırkasını sandalyenin arkasına asma gibi, vücuduna dövme yaptırıp taşımak gibi, kederiyle yaşamak düşüncesinden söylediğiniz gibi hemen çıkmamız lazım. En iyisi unutmak, unutmak demeyelim buna Kerim Bey, dönüşmek diyelim. Yani içimize onu dönüştürmemiz gerekiyor. Babamı unutmuş değilim. Ben de yıllar önce babamı kaybettim. Üç yıl sabah babam öldü diye uyandı ama dönüşüyor sonra. Bir nokta gibi geride bırakmak, bunun için de psikiyatrik destek ve hipnotik destek almak gerekir sanırım. Hipnoz ya da psikiyatrik destek o çaresizlik dönemini aşamadıktan sonra kişinin yetkinliğine bağlı olarak, çevresel desteğine bağlı. Çok böyle immatür ve terkine çok yatkındır. Hipnoz çok işe yarayabilir. İçgörüsü çok iyidir. Yas süreci anlatıldığında bile insanlar aa, an, psikoeğitim bile yetebiliyor, anlayabiliyorlar. E, acının paylaştıkça çoğalması durumunu engellemek için neler tavsiye edersiniz? E, ben de saygılarımı sunuyorum. Acı paylaşıldıkça çoğalmıyor. Acı paylaşıldıkça azalıyor. Sadece etrafınızda iyi insanlar olması lazım. Saçma sapan e, işte hayırlı evlat olmayacaktı gibi cümleler kuran e, dangozları birilerinin uzaklaştırması gerekiyor. Yani, yani ne diyorsun sen diye orada aklı başında insanların uzaklaştırması gerekiyor. Gerçekten her cenazede böyle abuk sabuk şeyler görüyorum. E, görürdüm şehit cenazelerinde de. E, mesela çok zor bir durumdur o. Yani hem e, bir şehit cenazesi olarak gururlu olmanız isteniyor. Hem de yani canınızdan bir parça gitmiş. Çok zor bir durumdur yani. E, bu kadar aslında kişinin acısına da saygı duymamız gerekiyor. Yani elbette kültürümüzün öğeleri var ama çok zor durumda bırakıyorlar insanları. Yani e, o bir de protokollü katılıyor, resmi törenler oluyor. Çok zor bir şey o. Gerçekten çok zor bir şey. E, mevcut anksiyete bozukluğu ve depresyon sorunu yaşayan kişiler doğal yas sürecini daha ağır mı yaşıyor? Bu dönemde mutlaka en sosyal depresyon alma. Mutlaka değil Murat Bey. Ama evet, geçmişinde afektif bozukluğu, geçmişinde depresif atakları, geçmişinde bu tip davranışları olanlar genellikle daha hızlı dağılıyorlar ve daha ağır atlatıyorlar. Bu da çok doğal. Yani bu şuna benzer. Yani geçmişte ayak kırığınız varsa tekrar kırılması daha kolay bir darbe aldığınızda basınç altında. Bu yüzden daha kolay oluyor. <clears throat> Yine süremizi bir, bir tık açtık. sekiz dokuz dakika. Çok güzel sorular vardı. Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen ilgili ilgilenebilecek, ilgisi olduğunu düşündüğünüz insanlara paylaşınız. YouTube'da, Spotify'da abone olunuz. YouTube'da abone olunuz. Eleştiriniz. Önerilerinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Biz bunları editleyip tekrar YouTube'a koyuyoruz. Sayfalara koyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum her şey için.